Good afternoon everybody. How are you today? You are all great, I know. Evet, geçen haftaki konumuzdan başlayalım bir. Ne dedik? Normalde bildiğimiz bir konuydu. Nasıl? How are you diyorduk biz, nasılsın derken. Ama artık bir şey daha ekledik buna. How do you feel? Yani nasıl hissediyorsun? Evet, burada yorgun hissettiğimiz, uykulu hissettiğimiz, acıkmış olduğumuz, susamış olduğumuz, kızgın olduğumuz, heyecanlı olduğumuz birçok sıfatı öğrenmiş olduk, değil mi? Bunları biz adjective, sıfat diyoruz arkadaşlar ya da feelings, hislerimiz şeklinde. Evet, bugün yine onu biraz pekiştireceğiz. O konuya devam edeceğiz arkadaşlar. Ve aynı zamanda bu konuyla birlikte preposition ve adjectives diyeceğiz. Prepositions hatırlayın. On, in, next to, behind konumlarımız. Bunları biz 2'de de 3'te de 4. sınıfta da hep göreceğiz. Bunlardan kurtuluş yok. Çok iyi öğreneceğiz ki ben çoğunuzun çok iyi bildiğini düşünüyorum. Sadece tekrar amaçlı. Hem de dediğim gibi 3. sınıfta tekrar göreceğiz aslında. Bazı şu an gördüklerimiz aslında 3. sınıf alıştırmaları. Hem prepositions hem de yine bazı sıfatlar. Kızgın, sinirli, güzel, çirkin gibi yeni sıfatlar ekleyeceğiz. Yine ne rica ediyorum sizden? Yeni kelimeleri, defterimiz açık olsun, not almaya başlayalım. Evet.
Angry.
Angry. Geçen hafta da öğrendik biliyoruz. Kızgın, sinirli, angry.
Beautiful.
Beautiful, güzel ya da pretty, güzel. Sonra şuradaki cadımız da neydi? Çirkin. Biraz onu öğreneceğiz. Beautiful ya da pretty, güzel demek.
Behind.
Behind neydi? Arkasında. Burada karışık veriyor sıfatları, şeyleri.
Between.
Between, arasında.
Big.
Big. This one is a big fish. Büyük bir balık. Buradakini de göreceğiz small olarak.
Clean.
Clean. Evet, temiz. Dirty ve clean. Bunları tekrar yazacağım size. Clean, temiz demek.
Closed.
Evet, şimdi biz bunları daha önceden fiil olarak gördük. Bakın ne diyorduk? Close the door, open the door. Yani kapıyı aç, kapıyı kapat şeklinde. Ama bu sefer bunlar sıfat. Yani bir belirti belirtiyor. Mesela ne diyoruz? İşte dükkan ya da mağaza kapalı derken kapısında close diye, D takısı da var. Close diye bir ifade var. Yani kapalı demek. Ya da eğer açıksa bizim mağazamız ne diyoruz? It is open ya da açık diyoruz. Bakın burada açmak değil, açık ve kapalı şeklinde. Closed and open.
Dirty.
Dirty. Az önce gördük. Clean, temiz, dirty, kirli. Bu arada yazılışlarını görüyorsunuzdur umarım. Tekrar yazacağım.
Happy.
Happy, mutlu.
In.
In. İçinde. In.
In front of.
In front of. Önünde.
Long.
Long. Evet, iki tane yılanımız var. Snake yılanımız. Ne diyoruz? Short and long. Uzun, long. Evet, short birazdan yine yazılışını göreceğiz. O da kısa demek. Biz bunları aynı zamanda neyde gördük? Saçlarında. Mesela diyoruz ki Ayşe has got short hair. Kısa saçları var ya da Ayşe has got long hair. Uzun saçları var derken.
Monster.
Monster. Biliyoruz. Monster, canavar.
New.
New. Old gördük, eskiydi. New ne demek? Yeni. Ama biz old'u iki şekilde görüyorduk. Hatırlayalım çocuklar. Birincisi old. Burada gördüğümüz eski, new zıttı olarak opposite new yeni. Ama aynı zamanda insanlar için de biz old kullanıyoruz. Siz diyebilirsiniz Hale teacher is old. Hale teacher size göre nedir? Yaşlı. Evet, old, yaşlı. Bir de sizin için kullandığım kelime young. Yani genç demek. Biz old'u iki şekilde kullanıyoruz. Bir yaşlı, bir de eski demek. İnsanlar için eski demiyoruz, yaşlı diyoruz.
Next to.
Next to. Yanında.
Old.
Evet, old. Az önce bahsettiğim insanlar için yaşlı demek.
On.
On. Üzerinde.
Sad.
Sad. Mutsuz için iki tane kelimeyi kullanabiliyorduk. Hatırlayalım. Unhappy. Happy'yi gördük. Önüne un diye yazıyoruz ama un diye okuyoruz. Unhappy, mutsuz ya da üzgün derken sad. İkisini de kullanabiliriz çocuklar.
Short.
Short, long snake and we have short snake. Kısa ve uzun yılan.
Small.
Small, small küçük, big büyük çocuklar.
Ugly.
Ugly. Az önce bizim princess'imiz neydi? Beautiful, güzeldi. Burada da witch, hatırlayın witch cadımız. She is ugly. Ugly, çirkin.
Under.
Under, altında.
Young.
Evet, insanlar için kullandığımız old yaşlıydı. Old yaşlı, genç young. Bakın young şeklinde yazılıyor young. Evet, bunu bitirdik. Şimdi bunlarla ilgili alıştırmamıza bakıyoruz çocuklar. Students book'umuzu açalım.
Evet, büyüttüm. Az önce gördüğümüz sıfatları gelişigüzel görmüştük ama burada zıtlarıyla, yani opposite zıtlarıyla öğreneceğiz. Ki zıtlarıyla bir kelimeyi öğrenmek kalıcı bir öğrenmedir. Çünkü çağrışım yapar. Mesela birinci örnekte demiş ki çocuklar old, young. Yani yaşlı ve genç. Şimdi burada iki tane tişörtümüz var. Bir tanesi temiz, bir tanesi kirli. Ben temiz için ne diyordum çocuklar? Clean. Evet, clean. Birincisi clean. Cilean diye yazılıyor. Clean. İkincisi kirli derken dirty. This t-shirt is clean, but this one is dirty. Sonra bir tane princess'imiz var, bir de witch cadımız var. This girl is, okay, she is beautiful. Beautiful, güzel. And this witch is ugly. Ugly diye yazıyoruz ama okunuşunu nasıl okuyoruz? Ugly. This witch is ugly. And we have two sofas. Sofa neydi hatırlayalım. Koltuk, büyük koltuklarımız var. Bir tanesi eski, bir tanesi yeni. Evet, old. Eski ve yaşlı ama burada eski anlamında. Old. This sofa is old. Bir tanesi eski. And yeni. Bakın genç demiyoruz bu koltuk için. Genç insanlara özgü bir tabir. O yüzden ne diyoruz? This sofa is new. Evet. New diye yazıyoruz. Bakın new diye okuyoruz. Evet. This one is new. We have two fish. İki balığımız var. One is big and the other one is small. Diğeri de küçük. And this fish is very very small. Small'u biz zaten daha önceden biliyoruz. Big'i de biliyoruz. And this fish is very big çocuklar. Sonra geldik, iki tane çocuğumuz var. We have two boys. One is happy and the other one is sad or unhappy. Biri mutlu, biri mutsuz. Mutlu için biliyoruz. Ne diyoruz? Happy. Hatırlayın şarkımızı öğrendik. Hatta tiyatroda da söyledik. Na na na. I'm so happy. Değil mi? Çok mutluyum derken. Ve mutsuz, üzgün. Unhappy, sad. Bize burada sad vermiş, üzgün. Sad diye yazılıyor. Sad diye okuyoruz. Evet, sad. Bunu yazdık. We have two snakes. Snakes, yılanlarımız var. Bir tanesi kısa, bir tanesi de uzun çocuklar. Evet, uzun olanımız neydi bizim? Long. Long, uzun. Kısamız da short. And this one is short.
Short, kısa. Evet. Sonra this man, bu adam nasıl görünüyor? He is very angry. Angry. Evet, bunun bakın zıt olarak varmış. Sinirli, kızgın, tamam mı? Angry. Nerede bizim angry'miz? Evet, yazdık. Angry. En sonunda da pharmacy is closed demiş. Pharmacy, eczane burada. Kapalı. Zaten resimde de yazıyor. Kapalı demek neydi? Closed. Açık demek de open demekti çocuklar. Evet. Closed'umuz burada. Bunu da yazdık. Evet, hatırlayalım. Angry, sinirli. Closed, kapalı. Long, uzun. Short, kısa. Happy, mutlu. Sad, mutsuz. Small, küçük. Big, büyük. Beautiful, güzel. Ugly, çirkin. Old, eşyalar için, nesneler için eski. Zıttı new, yeni. Temiz demek clean, dirty, kirli. Old, insanlar için yaşlı ve genç, onun zıttı da young çocuklar. Evet. Şimdi az önce denedim, tekrar deneyelim. Ben size biliyorsunuz ödev gönderdim. Neylerle alakalı? Feelings ile alakalı. Yalnız sitede bir problem var. Açılmıyor. Onu sonra tekrar döneceğim. Bazılarınız yapmış ama bazılarınızda çok yanlışlar vardı. Onları düzeltmek için size bir göstermek istiyorum. Eğer sitede problem ne yaparsa giderilirse. Şimdi resimlere bakacağız ve eğer doğruysa yes, yanlışsa no diyeceğiz. If it is false. Look and write yes or no. Büyütelim. Yes. The man is old. Evet, burada yaşlı bir dedemiz var. Ne diyor? The man, adam, yaşlı. Yes, that's true. Doğru. The snake is short. Burada büyük bir, uzun bir kobra yılanı var. Yılan kısa diyor. No, it's very long. And mavi parlayan bir arabamız var. The car is dirty. What is dirty? Kirli. Hayır. This car is clean. Yani temiz, o yüzden no diyorum. The armchair is old. Armchair tekli koltuk. Chair sandalye. Armchair tekli koltuk. Sofa büyük koltuk. Armchair is old. Eski. Yes, that's true.
O yüzden yes diyorum. The monster is beautiful. Bu canavar güzel diyor. No. This is ugly. Ugly çirkin. O yüzden no diyorum. He has got a small hat. Onun küçük bir şapkası var. Hayır. Bakın Meksikalıların şapkasından. It is very very big hat. So I say no. Hayır diyorum. And clown, hatırlayın. Clown, palyaço, clown. And yeni bir kelime bakın, funny. Funny, fun, eğlence, funny, eğlenceli, komik diyoruz. Funny, funny diye yazıyor. Komik. The clown is funny. Palyaço komik diyor. Yes diyelim. Yes. Bazılarına göre değişir. Ben mesela çoğunu komik bulmuyorum ama komik diyelim. The white dog is big. Okay, we have two dogs here. İki tane köpeğimiz var. The gray one is very big. Gray, gri olan büyük. But the white one is very small. O yüzden burada büyük demiş. Hayır, mavi, beyaz köpeğim küçük olduğu için this is false. The man is happy. Bu adam mutlu diyor ama o kadar sinirli ki yüzünün ifadesini görebiliyor musunuz? This is false. No diyorum. And the boy is sad. Sad. Üzgün. Yes, the boy is sad. I say yes. Evet. 12, 13, okay. Şimdi farklı alıştırmalara dönelim çocuklar. Bu arada hatırlayalım, biz prepositions konumlarımızı öğrendiğimizde bir şeyin yerini sorarken nasıl soruyorduk çocuklar? Onu bir hatırlatmak istiyorum. Evet, soru kalıbım neydi çocuklar? Where. Nerede soru kalıbı? Ben where'den sonra ne diyorum? Sormak istediğim yerini, öğrenmek istediğim nesneyi söylüyordum. Mesela ne diyelim? Where is the... Evet, elimde hazır bir tane ne buldum? Ruler. Tamam mı? Where is the ruler? Evet, ne diyoruz? Cetvel nerede?
Şuradan sonra istediğim şeyi yazabilirim. Where is the book? Where is the eraser? Where is the pen? Where is the school bag? İstediğim nesneni sorabilirim nerede olduğunu sormak için. Dedim ki where is the ruler? Biz şimdi bu şeyleri hatırlayın, on, in falan unutmamak için bunları şarkılar söylemiştik değil mi? Mesela ne diyorduk? In front of, önünde, behind, arkasında, between, neydi? In front of, behind, between. Sonra diğerlerini nasıl öğrenmiştik çocuklar? Hatırlayın. Bingo'nun şarkısını farklı bir versiyonla yapmışlardı. On, in, ne diyorduk? Under, next to, aslında next to'ya by de diyorduk. Hatırlayın ne diyorduk? Mesela şöyle kalemin üzerine ya da bir şeyin üzerine derken on, in, içinde, under, next to ya da by. On, in, under, next to şeklinde ne yapıyorduk? Unutunca şarkıyı söyleyince hemen hatırlıyoruz. Hatta ben size şarkıyı söylemiyordum. Melodisini birazcık mırıldanınca aklınıza geliyor. Çünkü bu nedir? Evet, müzikle öğrenme. Müzikteki ritimler de insanlardaki hafızayı güçlendiriyor çocuklar. Where is the ruler? Diyorum ki cetvel nerede? Şurada bir masa var. Ben onun üzerine koydum cetveli, göremiyorsunuz ama diyelim ki o masanın üzerinde ve ben o derken tekrar ruler dememe gerek yok. Cansızlar ve hayvanlar için it diyorum. It is on the table. Evet, nasıl söyledik? It is on the table. O masanın üzerinde. Değil mi? Şimdi ama burada bir tane cetvelim vardı. Hatırlayın, ben bir tane cetvel olduğu için is diye sordum. Where is the ruler? Evet ama şimdi bir de çoğul olarak sormak istiyorum. Çoğullarda genellikle, bakın genellikle diyorum, her zaman değil, S takısı getiriyorum. Farklı bir soru soracağım. Diyorum ki where are the books? Bakın çoğul sordum bu sefer. Kitaplar nerede? Evet, kitaplar nerede? Çoğul olduğu için are kullandım. Ve yine çoğul olduğu için books. Bakın S takısını kullandım. Ne diyelim? Bu sefer diyelim ki kitaplar çantanın içinde. Ama benim tekrar books dememe gerek yok uzun uzadıya. Onlar diyeceğim. Onlar derken ne diyorduk? They. Diyorum ki kısaca onlar çantanın içinde. They are in the bag.
Evet, bakın ne yaptım? Books çoğul olduğu için ne kullandım? Onlar, they kullandım ve are kullandım. They are in the bag. Evet, burada nedir? Konum bildiren şey in. Ama üstte konum bildiren neydi? It is on the table. Masanın üzerinde. They are in the bag. Onlar çantanın içinde. Soru kalıbımızı hatırladık. Nasıl cevaplar verdiğimizi hatırladık. Preposition konusu için. Evet. Biz bunu gördük. Üçüncü sınıfta yine aynı şekilde devam ediyoruz. Çok çok daha iyi otursun. Şimdi şu cümlelere bakalım. Büyütelim. Umarım görebiliyorsunuzdur. Sizin için büyüttüm. Bana bir cümle için üç seçenek veriyor. Üç tane farklı kelime. Mesela birincisinde closed, clean, dirty. Neydi closed? Kapalı. Open, açık. Clean, kirli. Dirty, clean temiz, dirty kirli. Şimdi bakalım. Çocuk girmiş çamurun içine diyoruz. My t-shirt is dirty. Neyi işaretledim? Tişörtüm kirli. Evet, bir tane masamız var. Black cat var. Bir tane brown dog'umuz var. Kedimiz masamızın üzerinde. Burada diyeceğiz ki the cat is üzerinde derken ne diyorduk? On. On the table. The cat is on the table. Peki köpek için ne deriz? Masanın yanında derken the dog is next to the, ne diyorduk? Next to the table. Next to yerine by diyebilir miyiz? Evet, diyebiliriz. Ama tam yanında derken bitişiğinde next to. Number 3. Evet. Is the computer in your room? Computer bilgisayar. Bu sefer diyor ki bilgisayar senin odanda nerede? Yani pencerenin önünde mi, yatağın yanında mı, işte gardırobunun yanında mı şeklinde bir ifade. Biz nerede sorusunu az önce yazdığımız soruduk. Where? Where is the computer in your room? Odanda bilgisayarın nerede? Evet, burada bir filimiz var ve sinirlenmiş, şöyle yapmış kollarını. Biz ne diyoruz? This elephant is angry. Neydi sinirli? Angry. Sinirli dedik. Sonra bir tane küçük kızımız var ve kendinden büyük bir topumuz var. O yüzden ne diyoruz? Look at this girl.
Şu kıza bak. Burada farklı bir şey öğreniyoruz. Biz kızlar için onun derken ne diyorduk? Her. Mesela diyoruz ki şurada bir kız var. Her name is Zeynep. Onun adı Zeynep. Her name. My name is Hale. Benim adım. Bir erkek varsa onun adından bahsederken ne diyorduk? His name is Ahmet. His name is Engin gibi. His onun erkeklerde kullandık. Her kızlarda kullandık onun. Diyeceğiz ki onun topuğu very big, çok büyük. Kızlarda ne diyorduk? Her kullanıyoruz çocuklar. Her ball is, bakın ball, her ball, onun topuğu çok büyük. The cat is box, kutumuz var. Kutumuzun önünde. Önünde derken ne diyorduk hatırlayın. In front of, behind, between, önünde, in front of. Hemen şarkıyı hatırlıyoruz. Sonra is a snake. Ne diyoruz? Bu yılan kısa mı, uzun mu sorusu. Kısa neydi? Short. Uzun neydi? Long. Long'u kullanacağız. This snake is long or short? It is long. Uzun bir yılan. And şimdi az önce kullandık. Burada bir erkek var. Kite. Neydi kite? Kite diye yazılıyor. Uçurtma. Onun uçurtması. Evet, soru kalıbımızı hatırlayalım. What color? What color? Ne demekti what color? For example, what color is your shirt? Senin gömleğin ne renk? It is black. Or what color is your pen? It is blue. Ne renk? Bu sefer diyeceğiz ki onun, bir erkekten bahsediyoruz. Onun uçurtması ne renk? Her, kızlar için kullanıyorum. His, erkekler için kullanıyorum. O yüzden ne diyorum? What color is, ne diyoruz? His kite. Onun uçurtması ne renk? Okay, there is a tree. Burada bir ağaç var. Kız da ağacın arkasına ne yapmış? Saklanmış. In front of, behind. O zaman ne diyoruz? The girl is behind the tree. Behind the tree. Arkasına saklanmış. And the dog is, bakın burada ağacın altında çocuklar. Çünkü ağaçta bir tane kedi tırmanmış. O da onun altında. Ne diyoruz? Under the tree. Okay, everybody. 10 minutes break and then see you after 10 minutes.